Arkadaşlar, buradan Nevşehir Valiliği Avanos Kaymakamlığı'nı tebrik ediyorum. Mesire alanlarına 10 TL giriş ücreti yapmışlar. Ne diyor? Nevşehir Valiliği Avanos Kaymakamlığı Göynük Köy Muhtarlığı İşletmesi işgaliye mahfuzu. Mesire alanı çevre temizliği atık çöp bedeli 10 TL'dir. Evet, tüm yurt genelinde bunun emsal uygulamasının olmasını canı gönülden dileriz. Evet arkadaşlar, devlete katkımızı sağladık ve yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz. Bu tür uygulamaların genişleyip yurt geneline yayılmasını temenni ediyoruz arkadaşlar. Evet. Genç bozkurdumuz da ücreti almaya gelmiş. Tahsilat memuru gibi. Maskeni sevsinler oğlum seni. Aslanım benim. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan Nevşehir Valiliği Kaymakamlığı'na teşekkür ediyoruz. Arazide bulunmamızın işgal bedeli. Yani gene az olmuş. Aslında bunu biraz daha artırsalar daha iyi olurdu. <laughs> Abdullah, ne diyorsun kardeşim bu işe?
Bu iş güzel olmuş.
Temiz iş, evet. Kutsal Türk Devleti'ni sonuna kadar destekliyoruz arkadaşlar. Maddi manevi. Evet, alanımızdan da görüntüler. Evet, bu alan 1 milyon TL'ye bedel yani. 10 TL. Tabi biraz da katkımız olsun. Çöpler temizlenmiş vaziyette. Zaten geldiğimde gram bir çöp görmedim arkadaşlar alanda. Zaten ona şaşırmıştım. Çünkü her gelmede bir çevre temizliği yapıyordum ben. O yüzden al yeğenim şu makbuzunu. Hüseyin abiye de selam. Ha, biri bende mi kalıyor?
Bu da sizde kalıyor.
Tamam, onu da ver. Onu ben vitrimde hatıra olarak saklayacağım yani. Çok güzel bir şey. Hatıra karesi. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese rast gelsin. Bedeli ödedik. Sıkıntı yok. <laughs>